Bütün bu tartışmaların kaynağında üretim var. Üretimin kaynağında ihracat var. İhracatın kaynağında da elbette bir problematik olarak cari açık var. Dolayısıyla Türkiye'nin kısa vadede cari açığını bir şekilde düzlüğe çıkarması lazım. Daha doğrusu istenilen standartlara yaklaştırması lazım. Aksi halde Türkiye ekonomisi yapısal olarak bu tempoyla çok fazla gidemez. Evet, başarılı bir performans ortaya koyuyor ama üç yıl sonra, beş yıl sonra ya da daha uzun vadeler için düşündüğümüzde Türkiye'nin mutlak surette cari açığıyla ilgili problemleri gündeme getirmesi ve onlara neşter atması lazım. Bunları konuşacağız. Bugün Türkiye'de önemli bir sektörü konuşacağız. Türkiye'nin sağlık sektörünü, sağlık turizmini konuşacağız. Stüdyomuzda yeni açılan ve her yerde sağda solda İstanbul'un neredeyse hangi köşesine baksanız reklamlarını, tanıtımlarını gördüğünüz bir hastanenin genel müdürünü ağırlıyoruz. Liv Hospital Genel Müdürü Meri İstiroti. Hoş geldiniz Meri Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi tabii hastane açmak başka bir şey ama e, sizin yarattığınız şey bir başka bir şey. Ben ona şöyle bakıyorum, hani böyle e, Avrupa'da yabancılar mezarlıklarına çok övünürler, özenirler. Böyle mezarlıkların yanından geçerken insanın ölesi gelir. Yani der ki ya, ya ne güzel mezarlık falan. Şimdi siz de öyle bir hastane kuruluşu gerçekleştirdiniz ki hakikaten insan ya buraya bir gireyim falan diyesi geliyor. Önce bir öyküsünü dinlemek istiyorum. Nasıl çıktı Liv Hospital? Liv ne demek falan, onlardan başlayalım. Sonra sağlık turizmi konuşacağız sizinle.
Teşekkürler. E, Liv Hospital aslında mimari felsefesiyle bir ayrıcalık e, yaratmak üzere ortaya çıktı. Türkiye'de beş yüzün üstünde özel hastane var. Biz de böyle bir yatırımın başına geldiğimizde yeni bir, bir tane daha özel hastane değil, e, altyapısıyla, hizmet şekliyle ayrıcalıklı niş işler yapmak üzere yapılandık. Burada e, altyapısının özelliği mimari felsefesinden geliyor. Mimari felsefe de vücudun e, organizmalarının çalışma şeklinden e, esinlenerek e, bir vücudun al yuvarları, ak yuvarları, e, bir kendi kendine tedavi etme, rehabilite etme özelliğinden faydalanarak bir takım çizgiler oluşturuldu.
Biyolojik yapısıyla.
Oldukça fütüristik çizgisi olan bir hastane oldu. Ancak tabii ki biz de e, yılların e, sektördeki işletmecisi olarak diyoruz ki burada e, önemli olan tabii ki altyapı değil, e, hekimlerin kalitesi ve orada yapılan hizmetlerin özelliği. Ama yine de insan girdiği ortamda huzurlu olması, e, o ortama uyumlanmış olması da tedavinin etkileyici bir parçası.
Peki Liv ismi nereden geliyor? Bir yaşamdan geliyor. Bir de bir açılımı var.
Evet.
Onlarla.
Biz tabii e, uluslararasına da hitap edeceğimiz için e, Türkiye'de ve uluslararasında kolay hatırlanabilir bir isim olmasını istedik. Ve bu arayış içinde de kendi misyonumuz bilimsel verilerimizin uluslararası en iyi hastanelerle kıyaslanabilir ölçekte olabilmesiydi ve bu özelliklere sahip bir doktor kadrosunu bir araya getirdik. O yüzden de Leading International Vision'dan geliyor. Yani uluslararası sağlıkta vizyon e, e, konseptini kendi ismimize kısa bir şekilde taşımaya çalıştık. Ama yaşam e, kelimesiyle de özdeşleştiği için uluslararası çok kolay akılda kalan, her dilde akılda kalan bir e, marka olması için de çaba sarf ediyoruz.
Renklerin seçiminde de bir şey var. Böyle bir insana e, optimistik e, bir şey, e, ruh haleti veren bir yan var. Galiba o da ayrı bir seçimin ürünü.
Aynen. Nasıl ki e, binanın içindeki kendi felsefesiyle renkleri, e, doğal dokuları oluştuysa, mavi denizin, gökyüzünün yani doğanın rengidir, en baskın rengidir. Biz de o doğal renkleri kendi logomuza taşıdık.
Evet. Peki biraz sağlık turizmi konuşalım. Şimdi e, geçtiğimiz haftalarda Türkiye'nin e, turizm verileri güncellendi. Efendim turizm verilerimiz yanlış hesaplanıyordu aslında, gerçekten doğru. Biz çünkü bu kanalda bunu aylardır dile getiriyoruz. Hatta yıllardır diyelim, üç buçuk yıllık bir kanal, üç buçuk yıldır söylüyoruz.
Doğru.
Nitekim ekonomi yönetimi meseleye el attı ve Türkiye'nin kişi başına altı yüz dolarlar seviyesinde olan turizm gelirini yedi yüz doksan beş dolar seviyesine çıkardı ve buna sevindik. Ama görüyoruz ki bazı rakamlardan, mesela bugün siz gelmeden bazı rakamları gözden geçirdim. Devlet İstatistik Enstitüsü'nün, TÜİK'in rakamlarını. Sağlık turizmi kat be kat daha önde giden bir şeye sahip. Mesela normal bir turistin Türkiye'ye bırakacağı para, katma değer bin dolar seviyesindeyse maksimum, hastalık sebebiyle ya da tedavi amacıyla gelen birinin bıraktığı para neredeyse bunun on katına yakın. Nasıl bir tablo var?
Aynen öyle.
Nasıl bir potansiyel var bu alanda?
Çok ciddi bir potansiyel var. Bir kere e, Deloitte'in dünya e, Deloitte'in verilerine baktığınız zaman son üç yılda yıllık ortalama sağlık e, geliri, yani sağlık harcaması bir milyar dolar.
Evet.
E, pardon altı trilyon dolar. E, bu altı trilyon doların e, Türkiye'deki üretim hacmi e, elli üç milyon dolar seviyesinde yıllık. E, fakat e, bizim e, dünyadaki e, gördüğümüz sağlık turizmi, yani sınır ötesi hizmet alma prensibinden yola çıkıyoruz. E, var olduğu, turist olduğu ülkede hastalanmasından değil.
Evet.
bir milyar dolarlık bir e, pasta var.
Pastadan bahsediyoruz.
Ve Türkiye bunun şu an yüzde birine e, ulaşmış durumda. Bu çok önemli. Biz Türkiye'de bu bilince iki bin beş yılında e, gerçek anlamda gelip tüm e, bu konuda özelleşmeye hevesli ve altyapısı kuvvetli sağlık kuruluşları olarak yurt dışında kendi çalışmalarımızı tanıtmaya başladık. Reklamıyla, vizitlerle, oradaki doktorları buraya getirerek, eğitimler vererek, bakanlıklarla, özel kuruluş üzerinde anlaşma yaparak e, ve çok ciddi bir atağa çıktığımızda gördük ki yani kendi çevre ülkelere gittiğimizde, Balkan ülkeleri, Avrasya ülkeleri ve Orta Doğu ülkelerine gittiğimizde hakikaten çok özellikli bir altyapımız var. Hekim niteliğimizin daha da değerini bilir olduk araları gördükten sonra. Ve aslında biz yetmiş küsür milyonluk Türkiye nüfusuna değil, üç yüz elli milyonluk çevre nüfusla birlikte sağlık hizmet üretimi yapıyoruz bu bölgede.
Bu bölgeye seslenen bir hastane yapılanmasından bahsediyoruz.
Ağırlıklı. Ağırlıklı. Ee, tabii ki Avrupa'dan da Amerika'dan da e, hasta gelmiyor mu? Geliyor. Amerika'dan çok damlayarak geliyor aslında baktığınızda, oradaki kendi kıtadaki sağlık turizmi yoğunluğuna baktığınızda.
Doğru.
Ama Avrupa'dan da çok ciddi bir hasta potansiyeli geliyor. Her alandan Türkiye'ye geliş ve tercih sebepleri farklı konular için. E, o bölgede Avrupa'ya baktığınız zaman e, c- e, sağlık sigorta yapısı çok iyi oturmuş olduğundan dolayı ancak cepten harcanan hizmetler için geliyorlar. Estetik, kozmetik uygulamalar, tüp bebek, diş tedavileri, e, excimer laser gibi göz uygulamaları, saç ekim gibi kozmetik uygulamalar için tercih noktası olduğumuzu görmeye başladık. Ama e, daha çok ihtiyaç bölgeleri gelişmekte olan e, ülkelerin sağlık sistemleri oturmamış olduğundan ve sağlık eğitimlerinin yetersiz olmasından dolayı hekimler her uygulamayı yapamıyor.
Evet.
O yüzden de e, ya da altyapıları, teknolojik altyapıları yeterli değil, güncel değil. Bizim otuz kırk yıl gerisinden gelen ülkeler var. Onlar da risk düzeyi yüksek hastalıklar için geliyorlar. Kanser, beyin cerrahisi, kalp cerrahisi, özellikle pediatrik kalp cerrahisi, pediatrik yetişkin beyin cerrahisi, beyin tümörleri ve e, bu konuda e, çok üst düzey tedavilerin burada başarıyla yapıldığını gördükleri için de tıbbi sonuçlar nedeniyle bizim önümüz yayınla, yayılmaya başlandı. Bizim bu bölge, bu e, sağlık kongrelerine dünyada katıldığımız zaman Türkiye'nin artık haritada yerinin olduğunu görmek son derece milli açıdan gurur verici. Sadece mali olarak değil, Türkiye için çok büyük bir prestij sağlıkta referans ülke olmaya başlamak. E, biz eskiden Amerika'ya özenirdik ama bu know-how'u çok hızlı uygulayan, yani Ar Ge hala orada yapılıyor tabii ki ama e, çok hızlı uygulayan ve iyi hizmet anlayışına e, sahip olan bir ülke olduğumuzu görüyoruz.
Evet, kesinlikle.
E, bizim buradaki e, amacımız e, Türkiye'de, pardon, e, <clears throat> nasıl Japon e, teknolojisi vardır, e, İsviçre çakısı vardır, İsviçre çikolatası vardır. Türk sağlık sektöründe böyle markalaşmasını sağlamak.
Böyle bir marka hedefliyorsunuz. Yani Türk sağlık sektörüyle ilgili bir marka hedefliyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle öyle. Tabii ki bu kolektif bir çalışmayı içeriyor. Sadece ferdi kurumlarla başarıya gitmek mümkün olmayabilir. Ee, Sağlık Bakanlığı ve Turizm Bakanlığı da bu konudaki e, nimeti aslında görüp onlar da e, bu çalışmalara e, çeşitli katkılarda bulunmaya başladılar. En önemli bizim için değerli katkı Ekonomi Bakanlığı'nın teşvik e, kapsamına aldığı tanıtımlarla ilgili yaptığı sübvansiyonlardır. iki bin on iki yılında çıkardığı teşvik kapsamında bizim yurt dışında yaptığımız pazarlama giderlerinin orada ofis açma dahil olmak üzere temsil ofisleri e, verdiği yüzde elli sübvansiyon değeri bunu anlamaya başladıklarının çok önemli bir göstergesi. Yıllarca sivil toplum örgütleri olarak e, D E İK'ten ve e, TÜSİAD'ın alt çalışma gruplarında Sağlık Turizmi Başkanlığı yaparak bunların e, bakanlıkların, müsteşarlıkların kapılarını beklentilerimizle ilgili e, yorduk ama güzel meyveler almaya da başladık. Bugün çok iyi bir örnek var. Yurt dışında uluslararası e, düzeyde bizimle yarışan e, ya da bizim onlarla yarışmaya çalıştığımız Singapur örneği var. Küçük bir ülke ama sağlık turizminde e, yarattığı e, sermaye sizin girişte söylediğiniz gibi e, ekonomiye inanılmaz katkıda bulunuyor. Orada devletle özel sektör e, arasındaki hizmet farklılığı çok olmadığı için Aradaki boşluk çok e, fazla değil. Birlikte her türlü dünyada katılınabilecek her türlü fuara, her türlü tanıtım çalışmasına e, kamu özel ortaklığıyla gidiyorlar. İnşallah bir gün biz de buna ulaşabileceğiz ama burada özel sektör Türkiye'de sağlık turizminin gelişmesinde çok önemli yer almıştır. E, L I V'de e, çok kısa bir sürede altı buçuk yedi hafta kadar bir hizmet süremiz olmasına rağmen şu an davet ettiği ya da tedavi ettiği hastalarla e, bu e, pastadan payını alacak gibi duruyor.
Şimdi e, çok geriye doğru giderek şöyle bir retrospektif yaparsak, siz aynı zamanda bir yazarsınız, e, <laughs> kitaplarınız var. O kitaplarınız da böyle çok retrospektif, geriye dönük e, çağrışımlarla yazılmış kitaplar.
Doğru.
Hoş, birkaçını, yani bir, birkaç notu gözden geçirme imkanım oldu. Kitabı okumadım ama e, notlarınızı biliyorum.
Sağ olun.
Şimdi mesela e, rahmetli Özal'ın sağlığına gidersek, hatırlarsanız işte kalp problemleri baş gösterdiği zaman bypass ameliyatı için Houston'a gitti.
Evet, Metodist'te.
İşte orada Houston'u biz o zaman keşfettik. Yani Houston vardı orada. Ama mesela yirmi sene sonraya geliyoruz. Haydar Aliyev ölmeden önce Türkiye'deydi ve tedavisi Türkiye'de yapıldı. Dolayısıyla Türkiye aslında sağlıkta çok ciddi bir noktaya gelmiş durumda. Yani yirmi yılda geldiğimiz nokta azımsanamayacak bir nokta. Yani bir ülkenin devlet başkanı gelip kendisini Türk doktorlarına, Türk hastanelerine emanet edebiliyor.
Kesinlikle.
Son beş yılda çok daha önemli bir aşamayı kaydettik. Arap Baharı dolayısıyla hem kendi ülkelerindeki istikrarsızlığı, demokrasi eksikliğini gören insanlar paralarını Türkiye'ye getiriyorlar. Bir de gelip Türkiye'de yaşamak istiyorlar ve Türkiye'de tedavi olmak istiyorlar.
Doğru.
Şu Taksim'e çıkın, şurada hemen e, bedava denemesi. Çevirin herhangi bir e, Orta Doğulu turisti.
Evet.
Ne için geldiniz deyin. Üçte biri tedavi olmak için ya da estetik, plastik cerrahi ameliyatları için geliyor. Bu iyi bir potansiyel galiba Türkiye için.
Kesinlikle iyi bir potansiyel. Ee, bin dokuz yüz doksanların başında e, Özal'ın en ekonomik olarak e, Türkiye'nin reformlarını gerçekleştirdiği seksen sonrası dönemde yurt dışına tedaviye gidildiğinde Amerika'ya, Almanya'ya, İngiltere'ye, İsrail'e gidildiğinde kimse onun adına sağlık turizmi demiyordu.
Evet.
Ne zaman ki sağlık için insanlar Orta Doğu'da ve e, Uzak Doğu'da olmaya başladılar, adı sağlık turizmi oldu birdenbire.
Evet.
Aslında o hep vardı. Yani daha iyi yere seçme, tercih etme, gitme. Fakat özellikle Orta Doğu'nun dokuz Eylül, on bir Eylül e, olayından sonra vizelerinin e, zorlanması nedeniyle bu bölgeleri keşfetmek zorunda da kaldılar.
Doğru.
Ve dolayısıyla kendi kardeş ülkelerinin yanında, yanı başlarında bu tip hizmetleri ürettiğini gördükleri zaman da ciddi bir potansiyel oldu. Lojistik anlamda artık sağlık nedeniyle çok daha rahat giriş yapabiliyorlar, vize alabiliyorlar. Çoğu vizesiz gelebiliyor e, sağlık söz konusu olduğunda.
Bu son dönemde yirmiden fazla ülkeyle karşılıklı vizeleri kaldırdık Orta Doğu'da.
Aynen. Dolayısıyla bunlar da aslında bizim bu hizmetlerimizi anlatma, tanıtma, ispat etmek için çok iyi bir fırsat oldu. Yani istemezdik tabii böyle bir Amerika'da olay olsun ama e, bize de farklı bir e, fırsatı kardeş ülkeler tanımış oldu.
Elbette.
E, biz de kendi gelişimimizi sektörde ivmelenerek doksandan sonra özel sektörde sürdürdüğümüz için özellikle son on on beş yıldır yapılan yapılar, eserler gerçekten dünya çapında eserler. Bunlar da bizim için e, çok önemli bir bayraklar oldu.
Evet. Şimdi e, Maliye Bakanı, eski Maliye Bakanı Kemal Unakıtan, hatırlarsanız bir ameliyat için işte e, karar vermişlerdi. Eşi Ahsen Hanım, işte Rabbim Cleveland dedi diye gittiler. Şimdi sanıyorum e, galiba Türkiye'de her şey değişiyor. Yani bu bu söylemi bile değiştirecek bir süreç var. Çok iyi doktorlar var. Yani hakikaten mesela beyin cerrahisi alanında ben dünyada ilk beşe giren hekimlerin Türkiye'de olduğunu biliyorum.
Doğru.
Kalp cerrahisinde ilk ona giren hekimlerin Türkiye'de olduğunu biliyorum. Zaten şeyi saymıyorum, böyle diyetisyen, işte estetik amaçlı operasyonlar yapanları saymıyorum. Orada çok çok başarılıyız. Ama mesela Ar-Ge için ne yapmak lazım? Yani Türkiye mesela oraya nasıl bir yatırım yapmalı? Yani tıp fakültelerinin eğitimiyle sınırlı bir çalışma mı olmalı, yoksa orada da yeni bir kulvar açmak gerekir mi?
Kesinlikle, çünkü aslında bilimi üretmek değil, üretmekten e, yani bilimi sunmak değil, üretirken para kazanıyor dünya. Ve biz çok büyük bedellerle yurt dışından cihazlar ve tıbbi sarflar getiriyoruz. E, hala iyi markaların e, oradan olduğu inancıyla ki yani bir takım sonuçları da onu gösteriyor. Türkiye'de aslında çok başarılı e, imalatlar yapılmaya başlandı.
Var, evet.
Ve gittikçe de ivmeleniyor. Daha kısmi e, tabii Amerika'ya ve e, Almanya'ya nazaran belki daha yavaş gidiyor. E, bir takım teşvikler az, bilim adamlarının gelişimiyle alakalı teşvik belki daha farklı olmalı. Yani motivasyon unsurları farklı olmalı. Fakat bizim burada e, gelirimizi dediğim gibi hizmeti ver, vermekten çok yarattığımız şeylere aldığımız patentlerle kazanacağımız kesin. Bilimin olmadığı yerde, bilimin üretilmediği yerde biz hep takip eden olmaya devam edeceğiz. Türkiye'deki şu an genç potansiyel gerçekten inanılmaz, yaratıcı. E, zaten bilgi internet bilişim e, ortamında yayınlanabiliyor. Researchlere, araştırmalara beraber katılınabiliyor. İlla fiziken A ülkesinde veya A laboratuvarında olmanız gerekmiyor. Tabii ki tıp fakültelerinin ve diğer e, fakültelerin, biyomedikalle alakalı fakültelerin burada yapacağı pozisyonlanma çok önemli. Burada Sağlık Bakanlığı yeni mevzuatları var olan e, üniversitelerdeki devlet kamu üniversitelerindeki tarafı zorladığı için özel üniversiteler ve özel tıp fakülteleri e, çok fazla devreye girdi. Önemli olan oradaki nitelik konusunda zorlayıcı belki kurallar koymak ve oradaki çıktıların e, Ar-Ge tarafına da yansımasını sağlamak. Çünkü bugün e, İngiltere neden mesela e, bekleme listeleriyle hala sağlık hizmeti üretebiliyor? Çünkü yetişmiş kaynağı talebe yeterli değil.
Evet.
Ama bugün bir e, gerek tıp fakültesi öğrencisinin gerek bir mühendisin yetişme süresi ve verimli olma süresi, bugün karar aldığınız zaman bir, e, bir Politika değişikliği bile yapsanız e, anca meyvelerini sekiz on yıl sonra alabiliyorsunuz e, minimum. O yüzden de e, bizim geleceğimiz muhakkak e, Ar Ge'yi de üretmekten geçmeli ki Türkiye dış ekonomiye bağlı olmadan kendi malzemelerini üreten ve bu patentleri yurt dışına satarak ayakta duran bir hale gelsin.
Tabii. Evet. Şimdi İshak Alaton bizi izliyorsa, İshak Alaton benim çok saygı duyduğum bir iş adamı, bir bilge adam aslında. Yani Türkiye'nin pek çok e, ilkine damgasını vurmuş bir iş adamı. Biliyorsunuz İshak Bey e, bir fabrika kurdu. E, ilaçlı stent üreten bir fa- fabrika. Bu çok zor yapılabilecek teknolojik bir e, sağlık yatırımı.
Aynen.
E, şu anda neredeyse pişman olmuş durumda. Niye? Çünkü mesela devlet işte yerli malları, yerli üretimi teşvik edelim demesi gerekirken e, pekala dışarıdan alabiliyor. Şu anda çok büyük bir yatırım ama büyüyor. Galiba anlaşıldı, yani o süreç anlaşıldı. Mesela o alanlara yatırım yapan iş adamlarını da teşvik etmek lazım. Yani sizin gibi hastanelerin büyüyebilmesi için, Türkiye'nin gerçek bir e, sağlık turizmi merkezi haline gelebilmesi için altyapının da çok iyi kurulması lazım, değil mi? Orada da Ar Ge'ye çok önem verilmesi lazım.
Kesinlikle. Bir de e, yani İshak Bey bu hafta L I V'deydi. Bu hikayeyi anlattı gerçekten.
Öyle mi?
Ve e, kendisi de e, e, bence ileriyi geleceği gören e, hakikaten bilge bir adam. E, Gebze'de organize sanayide yaptıkları çalışmalar çok etkileyici ve e, bu yaptıkları ilaç, ilaçlı stent e, üretimleriyle alakalı F D A onayı almak üzere olduğunu söylediler. Yani bizim ne kadar çok ürünümüz Türkiye'de F D A onaylı hale gelebilirse dünya çapındaki satışı ona göre değişecektir.
Tabii F D A biliyorsunuz Amerika'nın ikinci İncil'i demektir. Yani o kadar etkili bir kurumdur.
Aynen.
F D A bir şeye onay veriyorsa herkes e, şartsız biçimde, koşulsuz biçimde ona uyar. Vermiyorsa da asla o ürün piyasaya giremez.
Ee, Ben buna bir ekleme yapmak istiyorum. Ee, Diğer İncil sağlık sektöründe e, bir akreditasyon, Amerika kökenli bir akreditasyon kuralı e, varlığıdır. Joint Commission International denilen bir akreditasyon organı var. Dünyada çok otoriter kabul edilen Amerika menşeli.
Evet, evet, evet.
Önce kendi hastaneleri için başladılar, ardından uluslararası bu akreditasyonu son on beş yirmi yıldır yapmaya başladılar. Türkiye kırkı aşmış E, sağlık kuruluşuyla akredite olmuş, J C I tarafından akredite olmuş tek ülkedir. Bu kadar çok Joint Commission akreditasyonu almış bir başka ülke yok uluslararası düzeyde. Bu da bizim aslında hizmet üretimimizin ve altyapımızın ne düzeyde olduğunu gösteriyor.
Evet. Şimdi iki bin on üç hedeflerinize, yani çok yeni kurulmuş altı yedi haftalık daha böyle cenin sayılabilecek bir hastanenin hedeflerine baktım.
Doğru.
Hakikaten inanılmaz. İşte yüz bine yakın hastayı ayakta tedavi etmeyi, aşağı yukarı üç bin beş yüz dört bin dolayında hastayı da ameliyat etmeyi planlıyorsunuz. Bu yeni hastanelerle mi olacak yoksa burayla, yani şimdi burada Ulus'ta kurulan hastanede yapacak, sonra diğer yerlere ve diğer ülkelere ya da başka coğrafyalara gideceksiniz?
Bu, bu rakamlar gerçekçi rakamlar, tek bir hastaneyle alakalı da olsa kırk sekiz dalda ruhsatlandık ve otuz bin metrekarede sekiz ameliyathanede bunları gerçekleştirmemiz mümkün.
E, şu an yüze yakın uzmanımızla beraber biz bu hizmetleri sunmaya başladık. E, çok niş alanda hizmetler verdiğimiz ve çok fazla ihtisaslaşmış noktalarda hizmet verdiğimizden dolayı biz bu rakamlara, yani bu hasta grubuna hizmet verebileceğimize inanıyoruz. Ama önümüzde tabii ki yeni Liv'lerin de geleceği bir yolculuk var. Öncelikle Ankara e, şubemiz, ardından da İstanbul'daki yeni şubelerimizle biz de e, bu butik hizmetlerin anlayışını kaybetmeden e, bir grup olarak hizmet veriyor olacağız.
Bu arada tabii hastane çok iyi bir momentumun üzerinde geliyor. Yani iyi bir dalganın üzerine oturdu. O da nedir? Biliyorsunuz bir önceki Sağlık Bakanı tarafından reform diye addedilen tam gün yasasını yeni gelen <laughs> Sağlık Bakanı değiştiriyor. Bence de çok doğru bir adım atılıyor. Yani aslında doğrusu budur. Hekimleri yeniden kazanacak.